Sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber GEometry Dash Lite oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun, başlayalım. İlk ben video çekmiştim de olmadı. Bir sorun yaşandı. Bakalım nasıl bir şey. Hani hiç geçemedim çok. Evet. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın. İlk defa buraya doğru geldim. Aa! Arkadaşlar, oraya kadar gelmek biraz şeydi. İlk defa geldim bu videoyla. Bazı yeni videolar gelecek tabii ki. İlk videom Brawl Stars'tı. Bu ikinci videom olacak. PUBG videoları, Roblox, her şey istediğiniz gibi gelebilir. Ben de böyle sizi eğlendirmek için güzel bir kanal olduğunu düşünüyorum. Sizlerle beraber oynayacağız. Canlı yayınlarımız olacak tabii ki. Evet, hala yanmaya devam ediyoruz. Bu oyunu ücretsiz bir şekilde Play Store'dan yükleyebilirsiniz. O yüzden şey yapabiliyorsunuz. İnternetsiz bir oyun. Aa, neden? Evet. Böyle güzel videolar çok güzel. Ben böyle TikTok videolarını, gülmeme challenge'larından, futboldan, her şeyden tutun, ben size her şeyi yapacağım. Sadece abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece ben sizden onu istiyorum. Zaten onları açtığınız zaman bildirimi videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Aha! Unutuyorum hala o yeri. Ölmemek için çabalıyorum. Abone olmak ücretsiz bir şekilde olmuyor. Biliyorsunuzdur galiba. Oradan abone olup bildirimi açıp videoya bana destek olabilirsiniz. Geçtim işte. Aha.
Evet. İnanılmaz bir şekilde geçtim. Hayır.
Hayır.
Hayır. Kardeşim bu arada yanımda, o yüzden şey yaptı. Çok yaklaşmıştım. Oraya bir daha gelmek biraz sıkıntılı olacak. Bakalım. Aa. Evet. Artık bile daha yeni yeni videolar gelecek. Artık yine son iki denemem. Bu denemeden sonra bakalım. İstediğiniz oyunların hepsini yoruma bırakın. Ben de kaç tane şey gelirse onu oynayacağım. Hikayeli oyunlar, her şey gelecek. Merak etmeyin. PES'inden tutun, PUBG'sine her şey gelecek. 20 olunca bırakıyoruz. Evet. Bir dahaki bölümde eğer burayı geçemezsem söz geçeceğim. Alıştırmalar yapmaya devam edeceğim. Hayır. Evet, son denemem artık. Bu konuda hani internet gidince dinozor oyunu çıkıyor ya, aynı onun gibi. Bir farkı yok. Sadece zor levelleri var. Ah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.